Yani bu kadar üst düzey oynamış bir oyuncu.
Muhammed Salah Liverpool Inter maçı kadrosuna alınmadı. Kadro dışı bırakıldı biliyorsunuz.
Var ya, bu kadar geri kaçmaz yani.
Neyden bırakıldığını öncesi videoda yaptık.
Pozisyonuna göre kaybettiği zaman alacağı pozisyona göre olmaz sıkıntı var.
Yaptığı açıklamalar ve Arne Slot hakkındaki söylediklerinden dolayı kulüp ondan özür dilemesini istedi.
Aslında. Ali Hocam çok kısa Allah'ın sonrasında neler Beşiktaş'ta?
Ama Salah son maçını oynayıp Afrika Kupası'na gidecek, oradan da ayrılmak istediğini söyledi.
Ya Brown'dan sonra Emre tabii biraz daha kenara gelecek. Aslında o bir avantaj sağlayabilir. Yani genel olarak baktığımızda Beşiktaş'ın iki tane kanat oyuncusu birden değişti ama tam oyuncu oraya yakın oyuncular sahada diyebiliriz.
Ondan sonra kulüp de onu kadro dışı bırakmış. Şunu söyleyeceğim. Kaç yıldır Salah sayesinde bir yerlere geldiniz. Sayesinde bir seviye atladınız.
Evet, ikinci yarı başlamak üzere sözü hemen Yalçın Çetin'e bırakalım.
Mane ile Firmino varken ben Salah sevmezdim ama Salah'ın yaptıklarını göz ardı edemezsiniz. Salah'ın yaptıklarını göz ardı edemezsiniz. Bence yanlış bir karar. Zaten sezon başından beri Salah oyundayken bile oyun dışına bırakıyordunuz. Sonra yedek yaptınız. Sonra kadro dışı.